Evet gençler, hepinize merhaba. Öncelikle bir Brawl Stars turnuvamız var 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 demiştik, her yayında da bunu söylüyoruz. Şimdi bizim Brawl Pass ödüllü bir Brawl Stars turnuvamız var. Katılmak isteyenler e, bundan önceki videonun altına I D'lerini yazdılar ama şöyle bir problemimiz var. Şimdi e, katılımcımız yaklaşık bir on altı on yedi kişi kadar oldu. Gayet güzel bir katılımcı kitlemiz var ama ah, problem şu bir, e, bunu ne zaman yapalım? Gençler, e, cumartesi günü mü olsun, pazar günü mü olsun, yoksa hafta içi bir gün mü olsun? E, bunu yazacağız. Çoğunluk ne derse ona göre yapacağız. E, ben yine bu videonun altına detayları atacağım. Biliyorsunuz canlı yayında e, bu turnuvayı vereceğiz. Ben gözetmen olacağım. Onun harici mister Lee otuzda bu e, turnuvanın sponsoru, o da gözetmen olacak. E, bununla ilgili hangi gün olacağına dair bana söylerseniz ve bunu izleyenler son olarak tekrardan ricamdır. Katılıyorum deyip e, altına oyuncu I D'sini yazarsa hangi gün olsun istemiyle birlikte e, artık bu hafta içi turnuvayı yapacağız. Teşekkür ediyorum videoyu izlediğiniz için. Unutmayın, hangi gün olması gerektiğini istediğinizi daha doğrusu yorumlar kısmına yazın. Ve son olarak da katılıyorum deyip alta oyuncu isminizi ve I D'nizi yazın. Herkesin istediği, çoğunluğun istediği ortak bir gün belirleyeceğiz ve turnuvayı yapacağız. Teşekkür ediyorum.